Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. Şimdi miras hukuku konusunu işleyeceğiz. İslam hukuku dersinde. Bu arada sesim geliyor mu? Selamım kimlere ulaştı? Şöyle bir bakayım hangi kardeşlerim gelmişler. Elif hocam burada, Elmas hocam, Emin hocam, Hafiz hocam, Kadri hocam, Özcan hocam, Selvi hocam. E, cümleten hoş geldiniz tekrar. Havva hocam da geldi. Evet, diğer kardeşlerimiz de toparlana dursunlar. Bu arada ekranım tam mı? Sesim tam geliyor değil mi?
Evet hocam.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, Cenab-ı Hak dersimizin bereketini ihsan ederek bana ihlas ile anlatmayı, siz kardeşlerime de ihlas ile dinlemeyi ve mucibiyle de inşallah amel etmeyi nasip eylesin. Miras hukuku biliyorsunuz terikat, terikat demek aynı zamanda tereke demek değil mi? Teri, terikat, tereke ne demek? Muamelat alanının diğer başlığı terikat. Yani Türkçe'ye tereke olarak geçen terike, ter, terike kelimesi. Bu kelimenin çoğulu aslında tereke. Bu başlık günümüzde miras hukuku e, branşı ile ortak ve benzer konuları inceliyor. Fıkıh kitaplarında daha çok işte Kitabul Vesaye, vasiyetler bölümü, Kitabul Feraiz, işte mirasçılar ve hisseleri bölümü e, bana neyi hatırlatacak? İşte muamelat alanının diğer bir başlığı bu. Yani bir nevi miras hukuku muamelatın başlığı adı altında incelenen tereke bahsi ya da kitap olarak Kitabul Feraiz, Kitabul Vesaye, bunlar bana hemen mirası hatırlatacak. Miras nedir? Önce bunun bir tanımıyla başlayalım. İslam hukukunda mirasçılığın olabilmesi için kan bağı ve evlilik bağı işte olmak üzere iki sebebi var. Mirasçı olmak için ana sebep kan bağı ya da evlilik bağı. Varislerin kimler olduğu, mirastan ise ne kadar hisse alacakları, miras ile ilgili diğer hükümler, işte feraiz diye isimlendirilen miras hukukunda ayrıntılı olarak bunlar incelenmiş. Evlilik devam ederken ya da rici talakta, rici talak neydi? Kim söyleyecek? Geri dönüşü olan mı, olmayan mı? Rici talak vardı. Bir de bain talak vardı. Aile hukukundan hatırlayalım. Evet, geri dönüşü olan değil mi? Geri dönüşü olan henüz iddeti içerisinde, iddet, iddeti daha devam ederken e, oldu ya, işte rici talaktayken kadın e, iddetini beklerken eşlerden birinin ölmesi durumunda yine mirastan, evet, mirastan pay kazanıyor. Miras sahibi oluyor. E, evlilik çünkü daha iddet bitmediği için evlilik daha devam ediyor.
Vela dediğimiz bir kavram var. Bu da bir kimsenin kölesini herhangi bir şekilde azat etmesi. Peki herhangi bir kimsenin kölesini azat etmesiyle, vela yöntemiyle mirasta adam hak sahibi olur mu? Kim söyleyecek? Sizce olabilir mi? Böyle bir durum söz konusu olur mu? Şimdi günümüzde geçerli değil de. Burada aklıma geldi de soruyorum. Bir kimse hani kölesi var, onu azat etti. O da yanında kalıyor. Bu kölesi oldu, bu adam da azat eden öldü. Ya da kölesi öldü diyelim. Kölesi öldü, ölürse. Evet arkadaşlar, kölesi ölürse çocuklarından önce o adam onu e, azat eden kişi aslında şey sahibi olur. Evet, mirastan birinci dereceden evet efendisi olur Havva Hocam'ın dediği gibi. Şimdi miras davası mal varlığının tamamı için e, miras bırakanın yerleşim yerinde açılır. Böyle bir dava açılacaksa miras davası nerede açılır hocam? İşte miras bırakanın yerleşim yerinde, doğduğu yer değil. Ya işte miras bıraktığı mirasçının yerleşim yerinde, nereye yerleşmişse o adam, orada açılır bu dava. Şer'i miras hukukuna biz ne diyoruz? Feraiz. Şer'i miras hukukuna. İslam hukukunun teşekkülünü en erken tamamlayan alan feraizdir arkadaşlar. Feraiz üzerine yazılmış İslam tarihi dersinde mi bahsettim? Nerede bahsettim ben? Bir yerde bahsetmiştim. Bakalım o ismi kim bulacak? Feraiz alanında ön plana çıkmış hukuk özellikle bir sahabi vardı. E, fıkıh dersinde zannederim bahsetmiştim ben ondan. Kim olduğunu kim hatırlayacak? Hatta işte İslam hukukunun teşekkülünü en erken tamamlayan alan feraiz alanı dedik değil mi? İşte bu alanda birisi bir eser yazmıştı. Kimdi o adam? Önemli bir şahıs, önemli bir zat, önemli bir sahabi. Rahmetullahu aleyh diyelim. Ee, Abdullah bin Abbas değil hocam. Kur'an-ı Kerim'i ipucu vereyim artık, ne yapayım? Kur'an-ı Kerim'in toplanmasında komisyon başkanı olan, çoğaltılmasında komisyon başkanı olan, hemen yakaladınız zaten. Nedir? Kim söyleyecek? Hatırlayamadınız mı? Zeyd bin Sabit arkadaşlar. Zeyd bin Sabit. Evet, Zeyd bin Sabit bu işte şer'i miras hukukunda, feraiz alanında ilk eser yazan kişi. Daha hayattayken bu konuda eser yazmış. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de zaten ayrıntılı olarak kimlerin ne kadar hisse alacağı e, şer'i miras hukukunda belli. Feraiz ilmi diyoruz ya, işte bu feraiz ilminde kimin ne kadar alacağı orada belirlenmiş. İşte bunu düzenleyen, eseri de yazan Zeyd bin Sabit'tir arkadaşlar. Ee, Ve ilk teşekkülünü tamamlayan alan da yine feraiz alanı, bunu da bilelim. Kur'an-ı Kerim'in en ayrıntılı bir biçimde düzenlediği hukuk dalı da aynı zamanda feraiz alanı, yani miras alanı, miras konuları en ayrıntılı biçimde düzenlenmiş. Uyguladığı sistem ferdi bir sistem, ön planda olduğu karma yapılı bir sistem. Miras hukuku gerçek bir kişinin işte ölümünden sonra ona ait özel hukuk ilişkilerinin hukuki akibetinin ne olacağını düzenleyen kurallar kısacası. Miras ise murisin mal varlığının akibetini düzenleyen kurallar bütünü. Muris ölen kimse, ölen kimseye muris diyoruz. Ölüm üzerine murisin hak ve borçları mirasçılarına geçer. Ölüm üzerine murisin hak ve borçları e, mirasçılarına geçer. Sadece hak ve borçları değil, hak ve borç olarak nitelene, nitelenemeyecek olan çeşitli hukuki durumlarında mirasçılara geçmesi mümkün. Buna örnek olarak e, zilyetlik, yani eşya üzerindeki hakkı gösterebiliriz. Miras hukukunun amacı ölenin mal varlığının devamını sağlamak ve mevcut ekonomik faydaları sürdürmek. Evet, şimdi burada yalnız hani ne dedik? Murisin hak ve borçlarının mirasçılara geçmesi. Hak ve borçların mirasçılara geçmesinin durumları var. Bunu kabul edip etmeme İslam hukukuyla alakalı. Şu an ben miras hukukunun e, ana hatlarını söylüyorum arkadaşlar. Şu an ana hatlarıyla böyle. Miras, bu kavram bazı hallerde miras bırakanın ölümü üzerine mirasçılarına geçecek olan işte mal varlığının bütününü, yani terekeyi, tereke anlamında bazen mirasın intikalinin geçmesi yerine de kullanılıyor miras kavramı. Miras denilince mal varlığının bütünü, yani tereke ya da mirasın intikali, geçmesi yine miras olarak isimlendiriliyor. Miras ölümle açılır. Yani bir dava ancak ölümle açılabilir. Hükmü mirasın geçmesi miras bırakanın ölümüyle gerçekleşir şeklinde anlaşılmalı. Miras bırakan yani muris, mütefevva ya da müverris, bunlar hepsi aynı anlama geliyor. Muris, müteveffa, müverris, yani miras bırakan, ölen kişi. İradi mirasçılıktaki vasiyetname yapan kişi anlamındaki vasiyetçi tabiri de bu kavram yerine yine kullanılıyor. Mirastan bir şekilde sakıt, yani mahrum olmayanlar. Kim bunlar? Koca, karı, baba, anne ve öz ev, evlat. Bunlar hiçbir şekilde mirastan mahrum bırakılamazlar.
Mirasa hiçbir surette varis olmayanlar kimler? Köleler değil mi? Müdebbir, yani azatlığı bir şarta bağlı olan köle. Çocuk sahibi cariye, mukatebeli köle, yani azat edilmesi için bazı şartlarda mal kazanmak veya bir müddet hizmet etmek gibi neticeye bağlı olan köle ve cariye, katil, mürtet ve dinleri ayrı olanlar. Bunlar mirasa hiçbir surette varis olmayanlar. Nisa suresi biliyorsunuz, Nisa suresinde kimlerin hangi oranda mirastan pay alacakları ayrıntılı bir şekilde açıklanmış. Hangi surede? İşte Nisa suresinde, bunu unutmayalım, burası önemli. İşte Ashabul Feraiz payları var. Bu paylardaki oranlar var hocam. Oranları bilelim. Yani şuraları bilmemize gerek yok da en azından e, hangi rakamlar var? Bakın mesela en çok olan oran e, iki bölü üç. iki bölü üç oranı, en az olan bir bölü sekiz oranı var. bir bölü sekiz, yani malın sekizde biri. İşte bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört. Başka ne var? bir bölü altı ve bir bölü sekiz. Bu olan oranlar bunlar. bir bölü yedi var mı? Yok mesela. Ya da bir bölü dokuz var mı? Yok. Değil mi hocam? Bu işte bir bölü beş var mı? Yok. Bunları bilelim. Ee, bir de en çok iki bölü üç, en fazla pay, pay alan oran bu. İşte bu gruptakilerin birlikte varis oldukları kişilere göre değişen pay durumlarına biz ne diyoruz? kırk hal. kırk hal ne demek? Varis oldukları kişilere göre değişen pay durumları. Evet, buna kırk hal deniyor. Peki şimdi diyeceksiniz hocam bir bölü üçte bir, bir bölü üç oranında kim alıyor? bir bölü dört oranında kim alıyor? bir bölü altı. Bunlara biz girecek olursak bu feraiz ilmini çorbaya çeviririz. Zaten Ö S Y M o kadar ayrıntılı sormaz. Bakın işte sorduğu bir soru var mesela. Öyle teferruata girmez yani, o kadar ayrıntılı soru beklemeyin. Şimdi bakın nasıl sormuş. Aşağıdakilerden hangisi bu durumu örnek oluşturmaz demiş. Bir örnek veriyor. Bakalım şimdi. Nisa suresinde kimlerin hangi oranda mirastan pay alacakları ayrıntılı bir şekilde açıklanmıştır. Ayetlerden hareketle İslam hukukçuları da varislerin varlığına, sayısına, yakınlığına göre başka kimselerin varis olup olamayacağını tespit etmiştir. Öyle ki varis olma önceliğine sahip yakınların olması durumunda diğer bazı yakınlar mirastan sakıt olmuştur. Soruyu anladık mı? Soruyu anlamak demek arkadaşlar soruyu çözmenin evet yarısından çoğu. Şimdi soruda şunu diyor. Varis olma önceliğine sahip birisi varsa diğeri mirastan sakıt olur. Yani diğeri mirastan düşer.
Şimdi buna örnek olmayanı bulacağız. Mesela diyor ki ölenin oğlu olması durumunda torunu mirastan pay alır mı? Oğlu varsa torun mirastan pay alır mı hocam? Tabii ki de almaz. Ee, o zaman bu duruma örnek olarak verilebilir. Hani yakın varken diğeri bazısı yakından sakıt olması, düşmesi durumu söz konusu. Ölenin kızı varsa, kızı olması durumunda ana bir kardeşi varsa, bu örnek olur mu? Evet. Ölenin annesi olması durumunda ninesi. Burada da yine miras sakıt olur hocam. Miras almaz. Nine burada miras alır mı? Almaz. Ölenin erkek kardeşi olması durumunda kız kardeş. Erkek kardeşle kız kardeş, bu da mirastan pay alır. Burada sakıt olma, düşme durumu söz konusu olabilir mi? Olamaz işte. Aradığım cevap benim. Zaten örnek oluşturmaz diyor D seçeneği. E'ye de bakalım. Ölenin babası olması durumunda dedesi. Ölenin babası varsa dedesine tabii ki de sakıt olur, ona düşmez. Soruyu anladık değil mi? İşte bu tarz böyle zekat türü gibi, e, yani burada mirası varis olmayanları bakın nasıl değişik şekilde sormuş. Evet, çıkan soruları da zaten çözeceğiz böyle. Az çok Ö S Y M'nin sorularını, e, gelebilecek soru tiplerini biliyoruz. Bu tür sorular mesela sağ kalan eşin payı, sağ kalan eş miras bırakanın alt soyuyla birlikte mirasçı olursa mirasın dörtte birini alır. Şayet işte ölenin çocukları veya oğlunun oğlu veya kızı ile birlikte bulunduğunda kaçta kaç alıyor o zaman? Sekizde bir. E, bu önemli olabilir diye ben bunu özellikle koydum. Sekizde bir ya da e, dörtte bir oranında bunu bilelim sadece. Bir de yine bizim Türk Medeni Kanunu'nda geçen bir kavram var. Parentel kavramı. Bu ne demek? Alman medeni sisteminden alınmış. Onu da söyleyeyim. Olur ya belki Ö S Y M böyle bir şey sorar mı, sormaz mı? Ee, yani belki şu parentel ya, yasal mirasçılığın işte belirlenmesinde kuşakların birbirini takip etmesi esasına dayanan sistem. Yani bir nevi zincirleme sistemi, hani ondan ona ondan ona geçiyor ya. Buna parentel deniyor hocam. Yani parentel sistem derece önceliğine bağlı olarak miras hukukunda kullanılan bir yöntem. Bu sistemde işte Alman medeni sisteminden alınmış. E, kitaplarımızda buna örnek olarak değinilmiş. Ben de burada ondan bahsetmiş olayım. Şimdi geleceğiz en önemli meseleler. İslam hukukunun genel özellikleri, on altı tane özellik var. Bunları bilirsek İslam hukukundan gelen soruları kaçırmayız Allah'ın izniyle. E, bu on altı madde önemli. Bakın zaten bir tanesi burada çıkmış soru olarak var.
on altı madde mi bakayım, on yedi maddeymiş. on yedi maddeyi de işleyeceğiz. Böylece İslam hukuku dersini de İslam hukukunun genel özelliklerini öğrenmiş olacağız mirasla alakalı. Süremiz kaç dakika var? üç dakika var. Olmasa ne yapalım? Çıkalım dersten, tekrar girelim. Bu on yedi maddeyi de işleyelim, dersimizi bitirelim. Ne dersiniz? Öyle yapalım. Çıkıp ama tekrar derse girelim hemen. Beklemeyelim. Öyle özel ihtiyacı olan var mı? Evet arkadaşlar, dediğim gibi yapıyoruz. Hemen dersten çıkıyoruz, tekrar geri giriyoruz.